Sağlık sektöründe başarıyla faaliyet gösteren bir firmayla bir araya geldik. İnsan sağlığını inceleyen, inovatif çözümlerle dikkat çeken bu firmanın hikayesini ve projelerini dinledik. Sağlık alanında fark yaratmayı hedefleyen bu değerli çalışmaları sizin için ekranlara taşıyoruz.
Ekranların karşısında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını adım adım gezerek sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız İstanbul Teknopark. Ar-Ge firması Wafi Sağlık Merkezi kurucusu Profesör Doktor Wafi Atalay yanımızda. Kendisinin değerli bilgilerini alacağız ama öncesinde kendisini tanıyıp sizlere tanıtmak istiyoruz. Wafi Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Profesör Doktor Wafi Atalay, genel cerrahi uzmanıyım. Uzun süre Marmara Üniversitesi'nde öğretim üyeliğini yaptım. Koloproktoloji uzmanıyım, aynı zamanda Avrupa board'um var.
Hocam, buluşunuzdan bahsetmek istiyorum.
İstanbul Teknopark bünyesinde geliştirdiğimiz anal biofeedback cihazı. Bu cihaz büyük abdest tutamayan veya gazını kaçıran hastalar için evde egzersiz yapmalarını sağlayarak büyük abdestlerinin gazlarını tutmasını sağlayan bir cihaz geliştirdik. Bu cihazı biz 4 sene önce, 5 sene önce geliştirmiştik bu ilk prototipini ve altın madalya ödülünü almıştık Teknofest 2020 festival, teknoloji festivalinde İstanbul'da. İşte Doktor Club Awards ödülünü almıştık bir yıl sonra ve çeşitli kongre, uluslararası kongrelerde bu buluş nedeniyle farklı ödüller de aldık. Biz bunu klinik çalışmasında yaptık ve kullanan hastalarımızdaki aldığımız sonuçlar çok çok olumlu olduğunu gördük ve bu tabii ki cihaz Türkiye'de üretilir hale geldi ve sertifikalı bir şekilde şu an kullanımda ve çok kullanan hasta var Türkiye'de ve Türkiye dışında.
Harika. Peki hocam, cihazınızın, buluşunuzun geri dönüşlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl dönüşe alıyorsunuz daha çok?
Aslında iyi dönüş almasaydık biz bununla ilgilenmezdik daha fazla. Çünkü çok uzun süre bir Ar-Ge sürecinden geçirdik. O hiç kolay değil açıkçası. Hem masraf hem zaman geçiyor yani onunla. Dolayısıyla hani biz esas odaklandığımız nokta sonuçlar aslında. En önemlisi bizim için hastalar bundan fayda görüyor mu görmüyor mu? Biz onu net gördükten sonra yani klinik çalışma yaparak da ve hastalardan feedbackler, geri bildirimler alarak bunun hani çok ciddi anlamda hastaların yaşam kalitesini artıracak, ciddi anlamda artıracak şekilde bu sorunu çözdüğü için biz o konuda çok mutluyuz.
Çok güzel. Peki hocam, bu serüvende daha çok sizi zorlayan noktalar neler oldu?
Bu yani aslında üretim ve Ar-Ge süreci zor aslında. Hani belki daha önce çok büyük bir tecrübem olmadığı için Ar-Ge, biz hekimiz sonuç itibariyle. O tarz hani akademiden sanayiye doğru hani oraya bir köprü atmak, toplumda bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Ve bunun bir sorun olduğunu, yani bir problem olduğunu ve bir çözüm olduğunu da bildirmek istiyoruz. Ve rahatlıkla bu işte kullandığımız, yani geliştirdiğimiz buluşu cihazı evlerinde rahatlıkla kullanarak gerçekten bu sorundan kurtulabilirler. Bu benim için önemli bir mesaj topluma.
Teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkürler hocam. Son olarak izleyicilerimize varsa mesajınızı alabiliriz.
Ben teşekkür ederim. Herkese mutluluklar, sağlıklı günler diliyorum.